Herkese merhaba. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz sayfamda sosyal yardımlar ve bu yardımlara nasıl başvuru yapılır bunları anlatıyorum. Sizleri güncel yardım haberleriyle bilgilendiriyorum. Sizler de faydalanmak isterseniz kanalımıza ücretsiz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün sizlere sosyal ve ekonomik destek programından bahsedeceğim. Bu program İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun bir projesidir. İstanbul'da yaşayan vatandaşlarımızın başvurabileceği güzel bir yardım. İhtiyaç sahibi olan tüm İstanbullu vatandaşlarımız Alo 153 üzerinden başvuru yapabilirler ya da sosyalyardım.ibb.gov.tr'den de online başvurunuzu yapabilirsiniz. Öncelikle başvurumuzu gelin beraberce yapalım. Google'a sosyalyardım.ibb.gov yazdım ve aşağıda hemen çıkıyor zaten online diye. Buraya tıklıyoruz. Hemen aşağıda online başvuru kısmına tıklıyoruz. Burada başvuru türünde geçim sofra destek, evlilik desteği ve yeni doğan şıkları var. Biz geçim sofra desteği seçiyoruz. Bu yardım 2019'da İmamoğlu tarafından başlatıldığı için o dönemde de biliyorsunuz pandeminin ilk zamanları olduğu için burada bu şık bulunuyor. Covid ile ilgili. Bunu da dolduruyoruz. Yani eğer şu an Covid'seniz pozitif, Covid değilseniz negatifi seçiyorsunuz. TCNO'nuzu yazıyorsunuz doğru ve düzgün bir şekilde. Doğum tarihinizi, gün, ay, yıl ve isim ve soy isminizi yazıyorsunuz. Aşağıdaki güvenlik kodunu da mavi yerdeki rakamları buraya yazıyorsunuz. Aşağıda bir tane kutucuk var. Buraya tik atıyoruz ve aşağı kaydırıyoruz. Sayfayı onaylıyorum kısımlarını işaretleyip kaydet ve devam et diyoruz. Arkadaşlar başvuru bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Bu ve bunun gibi yardımlardan haberinizin olmasını istiyorsanız abone olmayı unutmayın ve bu yardımdan haberinin olmasını istediğiniz kişilerle paylaşın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.